Yapay zeka Aral Denizi'ni kurtarmaya yardımcı olacak. Bölgede su kaynaklarının izlenmesi ve yönetimi için dijital teknolojiler uygulanıyor. Onlar su kullanımını daha şeffaf hale getirecek, kayıpları azaltacak. Aral Denizi'ndeki su seviyesini yükseltmeye yönelik ortak önlemler Astana'da düzenlenen Uluslararası Aral'ı Kurtarma Fonu Yönetim Kurulu'nun ikinci toplantısında komşu ülke delegasyon başkanlarıyla bir araya gelen Kazakistan Başbakanı tarafından gündeme getirildi. Oljas Bektenov, Kazakistan'ın Orta Asya ülkeleriyle su kaynakları alanında işbirliğini derinleştirmeye açık olduğunu belirtti. Ona göre bölgenin sürdürülebilir kalkınması için ancak ortak hareket edilerek çözümler üretilebilir.
У каждой страны есть свои национальные интересы, и мы обязаны и будем всегда их отстаивать. Но я убежден.
Her ülkenin kendi ulusal çıkarları vardır ve biz bunları savunmak zorundayız. Ancak eminim ki bizim ortak stratejik ve uzun vadeli önceliğimiz iyi komşuluk ilişkileridir. Günlük kısa vadeli görevleri yerine getirirken bu uzun vadeli önceliklere zarar vermemeliyiz. Bu konuların her zaman karşılıklı kabul edilebilir ve fayda sağlayan bir temelde çözülmesi için birlikte önlemler alacağımıza inanıyorum.
Мы совместно будем принимать меры, чтобы эти вопросы всегда решались на такой взаимоприемлемой, взаимовыгодной основе.
Bugün Aral Denizi havzasında ekosistemlerin iyileştirilmesi, su temininin geliştirilmesi ve bölgenin dirençli hale getirilmesi amacıyla 40'ı aşkın çevresel proje yürütüyor. Bu Uluslararası Aral'ı Kurtarma Fonu'nun Astana'daki ikinci yönetim kurulu toplantısında paylaşıldı. Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan, Türkmenistan ve Kırgızistan temsilcileri Aral'ın korunmasının sürdürülebilir kalkınma, gıda ve milyonlarca insanın yaşam kalitesiyle ilgili küresel çevre gündeminin bir parçası olduğuna dikkat çektiler.